Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Yeni videoya geçmeden önce size bir teşekkür etmek istiyorum. En son çektiğim videoya gösterdiğiniz ilgiden dolayı ona istinaden tekrardan yeni bir video çekmeye karar verdim. Şimdi hemen hızlıca konumuza giriş yapalım. Başlıkta da gördüğünüz gibi izole hareketler ve bileşik hareketler, yani compound hareketler nedir? Bununla ilgili kısa ama çok verim alabileceğinizi düşündüğüm bir bilgi vermek istiyorum size. İlk önce tanımlarına geçelim. Bileşik hareketler aynı zamanda dediğim gibi compound hareketler diye de geçiyor. Biz bu videoda bugün bileşik hareketler diye bahsedeceğiz. Bileşik hareketler birden fazla kas grubunu çalıştıran, aynı zamanda birden fazla eklemi çalıştıran hareketlere biz bileşik hareketler diyoruz. Bunlara örnek verecek olursak bench press, barfix, squat, deadlift ya da omuz dumbbell press hareketlerine örnek verebiliriz. Atıyorum bench press hareketini yapıyorsunuz. Temel bir göğüs hareketidir. Aynı zamanda hedef aldığınız kas grubu da göğüstür.
Ay hoştu lan!
Yani doğal olarak göğüs hareketini yaparken siz göğsünüzü çalıştırırken aynı zamanda omuz başınızı ve dirseğinizi de kullanarak, destek alarak bu hareketi yapıyorsunuz. Bu yüzden birden fazla kas grubunuzu ve aynı zamanda birden fazla ekleminizi çalıştırmış oluyorsunuz. Bu yüzden göğüs hareketini biz bileşik hareketler sınıfı içerisine sokuyoruz. Barfix yine aynı şekilde hedef bölgesi sırttır aslında ama aynı zamanda biceps, pazuyu ya da veya hatta aynı anda <laughs> arka omuzunuzda çalıştıran bir hareket. Bu yüzden barfix hareketine de biz bileşik hareketler diyoruz. Aynı zamanda bileşik hareketleri biz temel hareketler de diyebiliriz. Şimdi tabii ki de bu hareketlerin avantajları ve dezavantajları var içerisinde. Bunlara geçecek olursak avantajları birden fazla kas grubunuz ve ekleminiz işin içerisine girdiği için ve temel hareketlerde olması sebebiyle siz bu hareketleri daha ağır kilolarla yapabiliyorsunuz. Yani bench press'e yaptığınızda fly'a göre daha ağır kilo kaldırabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda bu sizin de sakatlanmanıza yol açabilecek bir pozisyona da sokabilirsiniz. Bu yüzden buraya çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Avantajları ve dezavantajları konusunda. Yine avantajlarından devam edecek olursak yüksek ağırlık kaldırabileceğiniz için aynı zamanda burada da kuvvet kazanımınızı da üst seviyeye çıkarabileceğiniz bir hareket, temel hareket olduğu için. Yine dediğim gibi yüksek kilolarla çalışmak avantaj olacağı gibi yine dezavantaj olarak sakatlığınıza yol açabilecek hareketlerden biridir arkadaşlar. Yine keza barfix, deadlift, squat ya da omuz
Omuz pirinç.
press için de aynı şeyi söyleyebiliriz. İzole hareketleri geçecek olursak izole hareketlerde bileşik hareketlerin tam tersi. Yani bileşik hareketlerde ne demiştik?
Birden fazla eklemi ve birden fazla kas grubunu çalıştıran hareketleri biz bileşik hareketler diyorduk. O zaman izole hareketlerde tam tersi olduğuna göre tek bir kas grubunu hedef alan hareketleri biz izole hareketler diyoruz. Atıyorum biceps curl ya dumbbell ya da barbell. Gerçi barbell'i biraz daha temel hareket olarak görebiliriz. Orada biraz daha fazla ağır kilo kaldırabiliyoruz. Aynı zamanda birden fazla kas grubunu da orada ister istemez çalıştırabiliriz ağır kilo kaldırdığımız için, ama buna en basit örnek dumbbell biceps curl'ü verebiliriz. Oradaki tek hedef kas grubumuz bizim biceps'tir, pozudur ve tek çalışan da dirsek eklemidir. Bu yüzden biceps curl hareketi bizim izole hareketlerden biridir. Aynı zamanda yine omuz yana açış, lateral raise. Orada da omuz eklemini kullanıyoruz. Dirsek de hafif kullanmakla beraber orada yardımcı olabilir bize. Ama yine burada asıl hedeflediğimiz nokta bizim omuzun yan kas grubu olduğu için izole hareket olarak da omuz yana açış, lateral raise'i ekleyebiliriz. Şimdi yine izole hareketlerinde avantajları ve dezavantajları var kendi içerisinde. Bunlara geçelim birazdan. Avantajları dediğim gibi düşük kilolarla çalıştığınız için sakatlanma riskiniz bileşik hareketlere göre çok daha az. Ama şunda şöyle bir şey var. Daha az kiloyla da çalıştığınız için burada kas gelişimini siz sadece izole hareketler kullanarak da kazanamazsınız. İzole hareketleri yine avantajları içerisinde belli bir kas grubunu, aynı zamanda gelişmiş bir kas grubunu daha çok o hareketi, yani daha doğrusu o kas grubuna biraz daha şekil vermek amacıyla izole hareketleri tamamlayabilirsiniz bileşik hareketlerin yanında. Şimdi avantajları ve dezavantajlarını iki hareket grubunun da daha doğrusu bu şekilde anlattık. Şimdi bunu antrenman programlarımızda biz nasıl tasarlamalıyız? Siz sadece antrenman programınıza bileşik hareketleri eklerseniz eğer gelişiminiz belli bir yere kadar olacaktır ve kendinizi sakatlama riskiniz her zaman daha fazla olacaktır. Ya da tam tersi sadece izole hareketleri eklerseniz yine aynı şekilde gelişiminiz kısıtlanacaktır ve kendinizi sakatlama riskiniz daha da düşse bile daha kuvvetli, daha ağır kilolar kaldıramayacağınız için gelişiminiz de aynı şekilde top seviyede olmayacaktır. Bu yüzden ne sadece bileşik hareketlerle yapılabilen bir program ne de sadece izole hareketlerle yapılabilen bir program asla kabul edilemez. Bunu siz antrenmanlarınızda ikisini de birbirini tamamlayıcı olarak antrenman programınıza eklemeniz lazım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.